Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi ilçe işlemleri ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde e, Kamu e, Sertifikasyon Merkezi'nden nitelikli elektronik e, şifre talebinde, pardon sim kart, akıllı kart talebinde bulunduğumuzda o forma girdiğimiz bilgilerin değiştirilmesini göreceğiz arkadaşlar. Yine bunu e, şuradan Kamu Sertifikasyon Merkezi'ne girelim. Online işlemlere girdiğimiz anda iki şekilde değiştirebiliriz arkadaşlar. İster şifreli bölümden girin, ister imzalı bölüm, hangisi kolayınıza gidiyorsa. Genelde imzalı bölüm daha kolaydır. Niye? Cep telefonunuza mesaj gelmez. Ondan dolayı girebilirsiniz arkadaşlar. Ben elektronik imzalı bölümden giriyorum. Buradan <clears throat> pinimi giriyorum. Daha sonra bakın bilgi güncellemeye geliyorum arkadaşlar. Ve buradan bakın bilim atıyorum biliminizde bir değişiklik oldu. Buradan düzeltebilirsiniz. Posta kodunda bir değişiklik oldu vesairelerde mail adresiniz değişti. Onlarda herhangi bir telefon numaranız değişti vesaireler, e, pin kodunuz değiştirmek istiyorsunuz. Hepsini buradan güncellemeyle yapabilirsiniz. Buradan yapamadığınız tek şey cep telefonunuz. Onu da telefonla arayarak yapabilirsiniz arkadaşlar.